İstanbul Modern'in koleksiyon sergisinde yer alan Latifa Echakhch'ın mürekkep kullanarak yaptığı bir resmin yanındayız. Video, resim, yerleştirme ve heykel disiplinlerinde çalışan sanatçının yapıtlarındaki ortak özellik politik ve şiirsel olması. Sanatçının sergide yer alan resminin şiirsel yönü uzun isminde saklı. Sağa iki adım, sonra sola dön. Parmakların ucuyla yaprakların ucuna dikkatle dokunarak, kolları yavaş bir ritimle sallayarak, sonra gözleri kapat. Resim doğa temasına odaklanıyor. Sanatçının manzara resimlerine göz kırpan, güncel bakış açısı ve malzemelerle yorumladığı çeşitli büyük boyutlu yerleştirmeleri var. Mürekkep ile yaptığı resimler serisi de doğaya yöneldiği bu dönemde ortaya çıkan yapıtları arasında. Siyah ve sepya renk mürekkep kullandığı resmini nemli tuval bezi üzerine gerçekleştirir. Müdahale edilmeyen mürekkebin hareketi önceden bilinemez ve kontrol edilemezdir. Sonucu ortaya çıkaran bu özgür hareketi yöneten ise bezin nemliliği. Sanatçı burada harekete şahit olan bir pozisyonda konumlanır. Oluşan şekiller suyun da etkisiyle kılcal damarlar gibi bir ağacın yeni çıkan yapraklarını ya da filizlerini andırır. Birbirine değmeden büyüyen, başka dal ve yaprakların varlığına özgürlük alanı tanıyan bu kompozisyon ile resim, doğada bu şekilde davranış biçimi göstererek büyüyen ağaçları hatırlatır. Geleneksel manzara resimlerinden oldukça farklı bir perspektifle bir ağaca karşıdan değil, aşağıdan, sanki uzun bir ağacın yüksekteki dallarına bakan bir açıyla ele alındığını söylemek mümkün. Sanatçı, doğanın ve bir sembol olarak ağacın özgürlük kavramı ile olan ilişkisini mürekkebin hareketiyle irdeler.